Lan hepiniz niye M16'nın üstünden atladınız? Gariban M16.
Adam önümde.
Baygın. Oyna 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 oyna. Çok kill lazım, oyna.
Lazım.
49 kill oyna. Al attım kit, attım, gel. Gelin beyler, gelin gelin gelin.
Tamam buldum.
Hadi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Kask yelek alacağım. Hiç bulamadım.
Ulan o nasıl bayılmaz?
Aa!
Vurdular mı?
Vurdular lan adama.
Help! Watch out!
Buradan buradan buradan.
Supo gel. Supo gel.
Üstte mi üstte mi, en üstte mi?
Merdivendeydi abi.
Sol baygın.
Molotof attı sana.
Dipteyim.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Watch out! Help!
Canı yok. Dur lan. Ah ulan be. Canı çok az. Bana bir şey olur. Niye olmaz?
Baygın.
Şimdi kabul edebilirsin.
Biz beni çağırmayın. Gerçi herkes geliyor.
Gitmesin.
Ha! Allah seni ne yapmasın. Bu güzel.
Ben gidiyorum, sen loot yap. Şeyi yükselteyim sen gelene kadar.
Tamam.
Uçağı. Önümüzde adam sık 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 sık.
Şimdi benim hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Porky dayı. Aa.
Orkinelo.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Şey olsun.
Dayı Porky ne biliyor musun?
Pırtino dayı.
Ne ya?
En iyisi Buddy dayı oğlum bak.
Ondan az önce değil mi?
Buddy dayı. Değil mi dayı?
Aa, araç gidiyor sağdan.
Marked.
Ha durmuş.
Arkadaşını kaldırıyor.
Kaldırsın kaldırsın. Lan. Kaldırmasın lan.
Help!
Canı çok az.
<laughs>
Geliyorlar ha, ona göre.
Of.
Off off. Off diyorum. Vay diyorum.
Emanete bak.
Kaldırmamış mı ya?
Kaldıramadı herhalde ya da kaçtı bu diğerleri kaldırmak için.
Hmm.
Uzağa uçmuştur.
Ya şunu vurun.
Ön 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 ön.
Reklam yap.
Oğlum havada vurdu.
Oğlum ne oluyor lan? Gittikçe adam çıkıyor.
Ha.
Atla çıktı.
Lan yanıma adam.
Kaçtı, köşeyi döndü be.
Of. Face to face. Üf.
Oo. Ne biçim ya?
Oy.
Oo.
Partinin ikincisini yollamış.
Adamların araba daha iyi sanki kanka.
Ya dayı al. Bir bıçak darbesine bakar. Ama şey yok.
İyiydi. Gene mermi yedim ya. Arabaya binince mermi yiyorum abi. Ben bilmiyorum.
<laughs>
Yayan geleceğim ben. <laughs> Yemin ediyorum.
Aa harbi lan.
Gene
Bindi gibi mermi yemiş.
ben arabaya
Senin arabayla problemlerin var dayı ya valla.
Aslında galericisin dayı.
Vallahi var ya.
İyi olman lazım arabayla.
Hayır, bıktık artık araba.
Hüt lan hüt hüt hüt.
<laughs> Ya.
Önce abiler oğlum. Dayı gel sıraya gel. Dayı gel.
Dayı dur, sırada ben varım. Önce abiler ama.
Önce abiler dedi oğlum.
4.5-5 bin yani öyle söyleyeyim. Turnuvada bayağı bir çıkar. 10 bine falan vururuz muhtemelen YouTube'da.
Akın apartman yöneticisini vurdu İbrahim.
İbrahim.
Ya Allah Allah.
İbrahim'i vurdum gel. <laughs>
Help! Help!
Oğlum nasıl vurdu lan?
Yandı o.
Peki.
O yandı o yandı.
Dayı beni alsana.
Şimdilik iyiyim.
Seni alayım. Mazluma geçeceğim oradan da.
Karakol iki kişi.
Aa. Burada baygın var, o onu tutmaya gitti ha. Ben sana söyleyeyim. Yani bu oyun bazen böyle tahmin oyunları diyorum. Oğlum sayı ne lan? Sayı ne? Beyler. Şaka mı bu?
Bizim plaka. Bana özel.
Vallahi sayı çok.
Diyarbakır'a. Öldüm o zaman.
Hı. Omzumdan yedim.
Bomba atıyor adama bak.
Benim olduğum sıraya en uç tarafa birileri gelmiş gibi.
En alt
Watch
Toki da
katta.
out!
dolu.
Aha.
Evet, araçla gelmiş. Tankla.
Ben demene geldi.
Their vehicle is smoking!
Aha.
Vay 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 vay.
Oha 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 ne oluyor?
3 baygın tankın orada.
Bakın bırak kendi kalırsın, arkadaşı hepsine kalır. Şey arkadaş.
Yo yo bir tane ayakta adam var. Ha aha burada.
Kilere geldi mi Mazlum abi?
Geldi geldi.
P90 var mı?
İki tane geldi.
Bunda yok. 3 tane gelmiş olması lazım. Bir yerini çektim ben.
Girdim karakola ya.
Ben de geliyorum. Allah.
Oo, arkamızdan adam geldi.
Watch out!
Ben arka taraftan vurdum birini.
Marked a location.
Bu acele etme, cam basıyorum.
Yo ya
Dayı nereden geldi?
Bu binanın içinde.
Watch out!
Aha birini vurdular çatıdan.
Bunlar çatıda mı? Evet.
Watch out!
Bir duvar adam var.
Tamam, şu evdeki tamam.
Watch out!
Biri şuna girdi.
Watch out!
Duvarda var lan burada.
Enemies ahead!
9 bombam var.
Adam beni ortada sanıyor.
Watch out!
Şuradalar.
Bir daha zıplarsa ölür o.
Öldü zaten. Aa gitmedi bomba. Ya şurayı vursak var ya
Watch out!
Bu da iki olabilir.
Supo.
Biri asa açmış bak.
2-2. 2-2 burada.
Watch out! Watch out!
Şu baygın.
Ben bir deneyeceğim Akın abi ya.
Dursana, bıçak var, bekle bekle. Gel bıçak vereyim sana, gel.
Help!
Abi sağ ol.
Allah. Oğlum bıçak vardı, verirdim ben sana.
Abi ne bileyim ya. Tam seni duydum geri çekileceğim.
Help!
Lan.
Evet.
Geri çekiliyordum adam.
Buraya geçtiler.
Watch out!
Kanka duvarınızda bir kişi kaldı senin duvarda.
Watch out!
İki kişiydi, birini vurdum.
Evet ama ben şuraya bakıyorum bir yandan.
556'm yok.
Bomba attım be oğlum be.
Buradan bana oynayacaklar.
Ah be, tam bombayı duydum. Yok artık ama ya.
<laughs> Of.
Uy, çok iyiydi ha.
Üf.
Fazla iyiydi.
Mazlum dayan.
Tam bıçağını duydum.
Ben iyiyim kanka.
Lan ben alanda değilim. Bismillah bismillah bismillah.
Lan ben de alandan çıkmışım.
Oğlum koş alana.
Bak şurada iki kişi var.
Watch out!
Karşılıklı çatışıyorlar. Üçlüyle.
Watch out!
Şurada balkonda.
Watch out!
Bir dakika şuraya geleyim. Abi o neydi ya? Arkadaşlar. Kafası sonradan geldi şu an. Of. Sen görmedin Mazlum, ben orada ne yaptım biliyor musun?
Kanka görmedim vallahi. Ben buraya yoğunlaştım.
Lan canı yok lan. Lan be. Mazlum onu vur. Canı yok onun. Bir vur. Yan bina. Ama başkası da geldi. Diğer takım geldi.
Evet.
Ha.
Ay.
Lan. Aa bak vurdu.
Oğlum ikisi.
Evet vurdu, bitti bitti. Maç bitti. Bitti.
Şu kutuyu alayım ben de.
Önde adamlar. Canı yok lan.
Enemies ahead.
Üstün geliyor abi. Üstün baygın. Bir kişi daha var.
Çok iyisin.
Solunda.
Help! Watch out!
Ölüyem.
Olsun.
Solda dikkat et.
Ben de ölüyorum, cana bak.
Beni alsanız abi.
Solda solda.
Dayım.
Girme girme dur.
Şuraya çıktım abi. Kitleyim abi.
İyi misin Sup orada?
İyi miyim dayım kaldırıyor.
Tamam dur, ben de can basıyorum Murat Han, bekle.
Tamam. Buradan çıkmıyorum ben. Aha şurada yelek de varmış. Yelekli kaskı da alayım abi.
Nerede bu adam? Karşıda mı?
Watch out!
Aynen. Çık.
Burada burada yanıma geldi. Tamam. Ya bir pompalı oynayalım be.
Kendimize.
Vallahi ya.
I got supplies.
Kim baygın o?
Bizim
Kimsenin
Benim değil.
değil.
değil, çek çek onu.
Tamam.
Arkadaşı arkaya doğru atladı. Tam şurada kanka bak.
Watch out! Help! Watch out!
Vurdu beni.
O ne ya?
Böyle kaldım ya.
Aa adam yanıma geldi, beni görmedi.
Ben Supo'ya tuttum. Ben de abi sizi izliyorum ne yapıyorsunuz diye.
<laughs> Vay be.
Aynen öyle.
Help!
Beyler burası var.
Watch out!
Çektirme. Çektirme. Üstü.
Lan yukarı bakın.
Aslan abim benim.
Vurdunuz mu?
Baydım birine.
Oğlum burada adam burada. Aa baygınmış.
Akın abim.
Ama var ya 3 hesap.
Şimdi Biden buraya gidip ya.
Murat Han. Yani biliyorsun kardeşim.
Sulpo'yu görüyor musun abi? Yok.
La dönüp adam ben vurdum. Allah Allah.
Biliyorum. Kardeşim şakalaşmayalım mı Sulpo'ya?
Ya bana bu satı şaka yapma.
Özür dilerim aslan abim.
<laughs>
Şaka yap.
Alanlar şöyle bakayım. Esra Artan, Emre, Rıdvan Karagöz, Menduh, Temel ve Devrimcan. Bir teşekkür etmeyi unutmayın. Aa, dur lan dayı görmeden.
Böyle şeyler çıktı lan. Ben gördüm bir saattir çekiyor.
Ya bırak dayı, nerede gördün ya?
Al işte la. Almadığımız hata ama olmaz işte, ayıp olur. Biri de şuralara kaçtıydı ama.
Watch out!
Aa gidiyor Taner de baba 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 baba.
I got supplies.
Nerede görmüyorum.
Watch out!
Buggy'ye gidiyor.
Bana gelecek bu.
Ha bizde görünmüyor. MGMK var. Aynen Murat Han sana gelecek, tutsana ona.
Tamam.
Aldın mı buggy'yi dayı?
Bagiyle zor gidiyor bu da. Bagi'nin lastiği mastiği kalmadı.
Lan Murathan senin taraf sıkıyor bana.
Bana ooo abi at geldi bana. Uf. Bagile geldi iki kişi.
Akın şu ağaçta kaldı.
Watch out!
Biri baygın Murathan arkadaşını kaldırıyor diğeri. Kaldırıyor kaldırıyor.
Kaldırıyor abi de. Dur oynuyorum direkt.
Garajda baygın kaldırdı. Ona göre oyna.
Çektim baygınını.
7-7 oyna üstüne. Mavide.
Binam da var.
Enemies ahead!
Yattı buraya.
Tamam.
Aa tamam. Tamam sen bilirsin. Ve oynayabilirsiniz bu arada size.
İnşallah benzin yeter oraya kadar.
Bir AVM'ydi burada. Murathan o küçük odada.
Enemies ahead!
Dikkat et.
Tamam. Bomba atacağım onu.
Şurada Supo.
Adam indi.
Enemies ahead!
Çıktı Murathan.
Aldım bunu abi.
Mavi evde.
Maviye de bomba atacağım. Bir saniye.
Çıktı arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor.
Patladı.
Helal. Bitti mi?
Vallahi burası bitti.
Peki galiba.
Dayı inen adam nereye indi?
Vurdum vurdum onu.
Ha.
Hangar çatıya indiydi, vurdum.
Tamam.
Bu buggy ile birlikte başka ekip de geldi abi.
Daha indi, benim bıraktığım tele indi buyur.
Tamam dayı öldü öldü gel.
Sağlık Bakanı Mazlum Ercan oldu.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Yine kastı abi de.
Ulan şey.
<laughs> Ulan dayı ya.
<laughs> Ya aslan dayım benim.
Adamı niye geriyorsun?
Tribe giriyorum abi. Thank you so much gerçekten.
Help!
Ne misin?
Ben iyiyim, beni çekemez.
Nerede ya, ben niye görmüyorum?
İki baygın, iki baygın aldım.
Market market. Market abi.
Watch out!
İki baygın aldım abi.
Balkonda.
Geçecek o baygınlarını.
Geçti.
Oyna Supo. Ben supportlamaya çalışacağım burada.
Baygınlar nerede? Bana bir net söylesenize.
Market
Watch out!
İkisi de burada abi.
Ya. Çam gitti ya.
Hop biri daha patladı.
Nerede? Başka var mı?
Pompalı olan kaldı.
Aa bu baygın benim.
Tamam. Bitti herhalde.
Bir tane de bende baygın olması lazım. Aa. Dur bakayım.
Bıçağım gitti boşu boşuna ya.
Ah be.
Aga be.
Vallahi. Bir çık gir yapın arkadaşlar Facebook'tan. YouTube'da normal her şey. YouTube'da bir şey yok. Yani demek ki benlik değil. Çık gir yapın işte platform
Help!
Arka arka
Oğlum arka.
Marked a location.
arka.
Çok donuyor, çok kasıyor.
Çok fena kasıyor abi.
Oralar baygındır.
AMR var, AMR var dayı.
Kendini kaldırmaları var. Alırız alırız alırız. Alırız.
Arka bitti mi abi?
Bitti bitti hepsi.
Akın abi sen bana YouTube'dan abone misin?
Evet.
Valla.
Var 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 var.
Niye?
Oğlum yedik AMR'yi lan.
Çektirme. Murat Han.
Çektirmedim.
Supo supo supo.
Çekiyor, iyiyim.
Supo canları az bizimkilerin. Bıçakla git.
Tamam tamam dayıya gittim.
İlk bana gelse.
Murat Han'a, Murat Han'a. İlk Murat Han'a.
Tamam gittim.
Ben bıçak kullanıp dayıya geçerim abi. Kit basıp. Veya Sulpo sen mi geçersin?
Tamam tamam dayıyı her türlü alırız ya. Onun canı iyi.
Bu etkinlik yükselmiş herhalde abi buraya.
Hadi yükselteceğiz şimdi.
Yelek kalmamış.
Facebook'takiler çık gir yapın abi, düzelir. Donma.
6x var mı ya?
Duvar da yattım buraya.
Geliyor.
I got supplies.
Şey için sordum Akın abi. Üyelik hep geldi sana hiç gelmedi ha. Sana hiç geldi hiç görmedim.
Ben aboneyim oğlum. Aboneyimdir.
Aboneyim abi.
Kanka 6'yı nereye attın?
Bu da dayı. İşaretledim bak.
Enemies ahead.
Oo.
Nerede arıyorsun?
Ben ta nerede arıyorum boşver.
Akın abi kullanacağım.
Yok.
Oo ben kullanacağım.
Aboneyim abone. Hadi gidelim.
Murat'tan sonra.
Lan sola geçmişler. Anam anam anam. Arabayı çeksene buraya, çekebiliyorsan. Patlamasın, çek lan.
Sulpo. Sulpo.
Patladı. Patladı patladı.
Patladı mı? Develeri kurun o zaman. Develeri kur, gel benimle. Çabuk.
Deve yok bende. Var mı Sulpo sende?
Biri gelsin bana.
Kuruyorum. Bende var bende var.
Ben gittim aklımda o zaman.
Ben de Sulpo'ya geldim.
Takip takip takip.
En güzel develer bizde var.
<laughs>
Burada da araba varmış.
Köşede hep amcalar. <laughs>
Beşiktaş'ta hep.
Murat abi dedi ben de var.
Aha!
Allah.
Aha araba.
Dedim ona bende kurye var.
Lan öldüm.
Help!
Allah AMR kalmış elimde.
No problem dayı ya.
<laughs>
Yine dayı vurdular ya.
Bunlar ne alaka ya? Niye böyle geldiler bunlar?
Yine dayı olan oğlum.
Ay.
Hele gene bana olan oldu.
Dayı seni taklit tutmadı. Deve zıplamadı at gibi.
O nasıl yaptın lan onu?
Gördün mü hareketi kestim mi?
Ne yaptı?
Gördüm gördüm. Deveyi arabanın üzerinden atlatıp kendisi atladı.
Ya buna.
Ulan Sulpo.
Bak izle. Ya.
Ya cinnah.
Gel gel gel.
P90 var diyeceğim. Mavi bıçak var beyler, alın bak bundan.
Nerede hani?
Bana yaramıyorsun, ben hakkımı kullandım.
Şurada.
Bunlar mıydı bize sıkanlar acaba ya?
Yok yok onlar değiller.
Değil değil mi?
Bunlar değillerdi abi. Aa bunlardı
Aa.
Onlar işte.
işte.
O.
Galiba ben ölüyorum.
Yo yo dayı, eğime girdim.
Sulpo ölürüm böyle.
Murat abi.
Oh,
Hayır, sisle şimdi
Yelek
support'a kaldık,
etrafı.
ki.
support'a kaldık.
Sağım var.
Ben mavi bıçak atacağım.
Aa.
Help!
Hayır.
Mavi bıçak atıyorum abi ben de.
Şurada.
Enemies ahead!
Tamam.
Vallahi koruyoruz ama.
Zor. Bomba yiyeceğim.
Help!
Arkada dayı.
Öldüm ki ben.
Help!
Öldüm. Yelek yok ki. Bir tane vurdu canım, bir kaldı ya.
Lan deve sakın kalkma ya deve.
Help!
Oğlum nasıl görüyorsun lan beni?
Allah'ın devesi.
Ay buraya açılmış.
Watch out!
Görme gör.
Lan niye bozdun bir saniye kala? Yarım saniye kala.
Helal burada.
Watch out!
Helal lan sana. Koş koş koş. Oğlum adamsın lan.
Sessiz sessiz sessiz.
Rahat ol kardeşim.
Beyler iyiyseniz buraya bakın.
Abi ben kaldım sadece. Cam basıyorum.
Tamam. Buraya destek please.
Geleceğim, direkt geleceğim sana.
Dayı ben gene ölmedim.
Ben öldüm ama.
O kanka gördün kanka da.
Kanka bu takımda sıralama belli. İlk her zaman ben ölürüm. Ya arabada.
Yeleğim yok ya. Murat Han önde adam.
Murathan gördün.
Gördüm gördüm.
Kaç bombam var be adam.
Lan açsana.
Helal lan. Açıya gerek yok diyor. Ben varım diyor.
Ha dayı.
Yeseydin bombayı görürdün ama.
Sulpo nasıl da orada ama?
Stand var mı Murat Han? Dur bende varmış.
Stand bakıyorum hemen var.
Tamam bende varmış. Dayıda kırık yelek var mı? Bak bakayım.
Yok yok, hiç yoktu bende yelek.
Ha.
Benimkini vereyim.
Öyle dur. Ah 3 verdi vallahi. Murat Han çıkalım buradan. Burası çok kötü ya.
Çıkalım çıkalım abi.
AMR'yi al benden, AMR'yi.
AVM'm var ama AMR mi alayım? Kaç mermi var?
7 ya da 6.
Aa, AVM'yi bırakmayayım ya o zaman. Dayı 9'muş.
9 mu? Olan bir tane mi atmışız? O zaman bırak.
Allah.
Bıçağa geliyorlar daha sana Sulpo onlar.
Ne yaptın orada Murat Han?
1 ve 2 attım abi, bir canlı. Beni alsana.
Vay be. O deveyle gel, o deveyle gel. Ne olur ne olmaz. Bu çukur iyi gibi he.
Alalım bence de abi.
Oy, YouTube'da 6200 kişi olmuşuz arkadaşlar.
Oy oy.
Cümleten hoş geldiniz. Vallahi.
Şurada bir hareket gördüm abi sanki.
Marked a location.
Evet evet adam var. Tam işaretledim, camdan pikliyor.
Bakarsa
Kask vermeyeceğim hiç buna.
7 be. Atar mıyım? Of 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 of.
Oha, iki baygın. Da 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 da. Fırsat bu fırsat.
Murat Han gir oğlum gir.
Bitti.
Tamam bittiler.
Tamam. Ne yaptın öyle abi?
Ay o ne bomba be. Bu 6200 kişinin hayrına olsun. <laughs>
MG var abi.
Tamam. O P90 alırsın bence artık ya kanka. 400 mermi oldu bende.
Alayım abi.
Anlatayım biraz mermi. 380 tane attım. Oy ne bombaydı be. Karşıdan sıkanlar bunun arkadaşı mı?
Yok, bunların kök kazın direkt abi.
Hayır, hayır. Gelmiyor mu? Geliyormuş.
Geldi. Sis mi yok?
Öyle bomba ya. Geliyor gene geliyor. Lan. Allah'ım ya. Patladı mı?
Alandayız.
Evet.
Çok iyi.
Dur ben çekip geliyorum şunu. Nasıl yani? Ha.
Help!
Kaldırıyorum kendimi abi.
Kaldır kanka.
Buradan geldi.
Sen de o. İki baygın.
Tamam, ben kilitleyim abi. Oynayayım mı buna ya?
Vallahi o sende Murathan, burası bende, tamam mı oğlum?
Tamam abi. İyi geceler.
Help!
Ya hayır, nasıl düşmüyorsun ya? Canı bir abi.
Ya pompalısı var be.
Ha.
Çak attı.
Bıçak mı attı?
Hı hı, evet.
Hmm. Lan kapıyı niye kapatıyorsun?
Bak. Kapatacağım.
Atladı ya, bitti oyun.
Oo canın olur mu olur?
Oğlum adam havaya <laughs> zıpladı.
Evet.
<laughs> Of, ses kasma diyorum.
Adam adam.
Budur diyorum. 1v4. Oy.
We're the best.
Oy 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 oy. Vallahi arkadaşlar bu bombalara 1v4'e helalleri, beyinleri ne varsa bekliyorum. Söylerim. Söyleyeyim. Söylüyorum. Söyledim bile. <laughs>
42 kill.
Hadi.
Abi eline sağlık. Ben kaçtım Akın abi.
Oo, Mehmet abinin iddiayı yaptık. Sen kaç, biz devam.
İdris.
İdris burada mı?
Evet.
Tamam.
Eyvallah abi, size iyi yayınlar, iyi görüşürüz.
Görüşürüz kanka. 42 kill.
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Üf üf üf. He canım.
Gerçekten P90'ın hasarı düşmüş ya.